Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve bizi çevrenize önermeyi unutmayın. Enginar, papatyagiller ailesine ait Akdeniz bölgesine özgü çok yıllık bir bitkidir. Ülkemizde özellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinde yetiştirilir ve bahar aylarında sofralarda yerini alır. Bitkinin ticari olarak tüketilen kısmı henüz açılmamış olan çiçek tomurcuğudur. Büyük, derin loblu yapraklara ve yaklaşık 1-5 metreye kadar uzayabilen bir gövdeye sahiptir. Enginar, yalnızca lezzetli bir sebze olmakla kalmaz, aynı zamanda tarih boyunca geleneksel tıpta da kullanılmıştır. Özellikle yapraklarından elde edilen özütler, hazımsızlık, yüksek kolesterol ve karaciğer sorunları için destekleyici olarak değerlendirilmiştir. Düşük kalorili ve zengin besin içeriği sayesinde sağlıklı beslenmenin önemli bir parçasıdır. Enginarın zengin besin içeriği onu birçok sağlık faydası sunan değerli bir gıda haline getirir. Enginarın en bilinen faydası karaciğer üzerinedir. İçerdiği sinarin adlı madde sayesinde karaciğerin toksinlerden arınmasına ve safra salgısının artmasına yardımcı olur. Safra üretimi ve akışının artması karaciğer fonksiyonlarını destekler. Düzenli tüketimi karaciğer hücrelerinin yenilenmesine katkı sağlayabilir. Enginar, özellikle yaprak özlerinde bulunan luteolin gibi antioksidanlar ve lif sayesinde kandaki kötü kolesterol, LDL ve trigliserit seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olabilir. Yüksek potasyum içeriği sayesinde kan damarlarının genişlemesine yardımcı olarak yüksek tansiyonu, kan basıncını düşürmede ve kalp sağlığını korumada rol oynar. Yüksek lif içeriği, bağırsak hareketlerini düzenler, kabızlık ve ishal gibi sorunların hafiflemesine yardımcı olur. Enginar, dost bağırsak bakterilerini, probiyotikleri besleyen bir tür lif olan inülin içerir ve bu sayede bağırsak florasının dengelenmesine katkıda bulunur. Hazımsızlık ve İBS, mide bulantısı, kusma, kramp, gaz ve şişkinlik gibi hazımsızlık semptomlarını ve irritabli bağırsak sendromu, İBS, belirtilerini hafifletmede destekleyici olabilir. Şeker kontrolü. İçerdiği lif ve bazı bileşenler sayesinde kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Şeker emilimini yavaşlatma ve insülin fonksiyonunu destekleme potansiyeline sahiptir. Bu da özellikle diyabet yönetimi için faydalı olabilir. Güçlü antioksidanlar. Enginar, polifenoller dahil olmak üzere en yüksek antioksidan seviyelerinden birine sahiptir. Bu antioksidanlar, vücudu oksidatif strese ve serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarına karşı koruyarak kanser riskini azaltmada potansiyel bir rol oynar. Metabolizmayı canlandırarak ve tokluk hissi vererek kilo kontrolüne yardımcı olabilir.
Aynı zamanda idrar söktürücü ve ödem attırıcı özelliklere sahiptir. Kalsiyum, magnezyum ve K vitamini içeriği sayesinde kemik mineral yoğunluğunu artırmaya destek olur. C vitamini gibi vitaminler ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve bilişsel işlevi ve hafızayı destekleyici etkiler gösterebilir. Enginarı ana yemek, salata, dolma veya zeytinyağlı olarak tüketebilir. Ayrıca yaprağından çay veya suyu da sağlık amaçlı kullanılabilir. Sağlıklı ve dengeli bir diyetin önemli bir parçasıdır.